Merhaba arkadaşlar, yeni bir dikim videosuna hoş geldiniz. Evet, dün göstermiştim size, bu saksılarımı hazırladım. Sedumlardan aranjmanlar yapıyorum dedim. Yaptım dün dikimden sonra tekrar birkaç tane diktim ve bunu da yine bugün aynı günü çekiyorum. Bunları da dikeceğim, tamamlayacağım. Şöyle bu pelet gübre arkadaşlar, doğal kompost içerikli, koyun gübresi, koyun yünü, böyle güzel bir gübre, %100 organik bir gübre. Trendyol'dan almıştım bunu ve unutmazsam <laughs> bitkilerimin içine koyuyorum. Genelde unutuyorum. Toprağımın kendinde de zaten gübre var. Birazcık da bundan katarak zenginleştirmiş oluyorum. Şimdi arkadaşlar şu saksımı alıp bunun içine hepimizin çok sevdiği şöyle verigatalı jellerimi dikmek istiyorum. Bunları da bir saksı yapacağım. Hep böyle aranjmanların aralarına diktiğim için bunlardan böyle tam bir saksı olarak yok. Bunlardan böyle dikeceğim. Güzel bir dikim kombin olur inşallah. Dibinde de yavruları geliyorlar. Hemen başlayalım buraya dikmeye. Hadi bakalım. Bismillah. Şöyle şuraya bunu bir dikeceğim. Toprakla dolduracağım. Çok güzel bir esinti var gibi. Oy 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 oy. Burada çalışmak o kadar keyifli, o kadar güzel ki. Burası benim. <laughs> Kürek düştü ve paşa korktu. <laughs> Nasıl kaçıyor? <laughs> Ya öyle korkarsın. Evde büyüyen kedilerle sokak kediler arasında çok fark var arkadaşlar, biliyor musunuz? Evet, şimdi bunu da dikmek istiyorum buraya. Çok güzel bir esinti var. Şimdi ortasına da şöyle tart şeri dikmek istiyorum. Sonra ne dikeyim arasına? Sedum tricolor olmazsa olmazım. Acayip güzel bir renk kombini olacak burada. Bir tarafa da böyle bir tane tricolor, bir tane vodo dikelim şuraya. Blood vodo.
Şöyle. Başka ne dikeyim? Yeşil dikmeyeceğim. Tırtıl dikeyim bir tane ya. Bir tane tırtıl olsun mu? Yok, olmasın. Bunlar yeter. Çünkü sadece jelilerden bir saksı olsun. Çünkü çok da kalabalık olmasın. Sade bir saksımız olsun. Bir de bunu dikelim. Böyle bu özel bir sedum saksısı olsun. Şöyle biraz büyüsün. Sonra yapraklarından alacağım zaten. Yapraklarından alıp böyle toprağın üzerine bırakarak da arkadaşlar bunlar çoğalıyorlar, biliyorsunuzdur zaten. Bakın böyle bırakın, her yerden yavru çıkartsın. Evet, dediğim gibi bu zaten bunu dolduracak. Çok güzel yaylıcı türler oldu içinde. Sade güzel olacak bu. Sade güzel olsun. Ve ikinci olarak yine buraya ne dikeyim? Bir tane şöyle çam dalı. Şöyle. Bu da çok güzel, çok yakışıyor. Bir tane tart çeri. Şöyle. Şöyle kırmızı jelimizden. Böyle minnoş sedumları seviyorum. Hayır, buraya tesbih dikmeyeceğim. Yakutu da bunu dikmeyeceğim. Çünkü onlara daha büyük saksı lazım. Sedum trikolor ve ne dikiyoruz? Pıtırcık olmazsa olmaz. Sedum trikolor pıtırcık efsane bir uyum oluyor. Çok güzel oluyorlar büyüdüklerinde. Böyle sedumun arasından şu renklerin patlaması çok güzel oluyor. Şöyle. Yine bir tane şuraya şundan ilave etmek istiyorum. Bu da olsun. Başka ne diksem ne diksem. Bir pıtırcık daha olur mu şuraya? Şöyle arada kalsın dediğim gibi şunların arasında olursa çok güzel olacak. Şöyle bir tane de buraya. Evet. Böyle sade olsun. Ve bir tane de şöyle baldi.
Güzel olur. Turuncu renk. Çok tatlı olacak. Aa, şunu unuttuk. Evet, şundan da bir tane mutlaka olsun. Üzüm üzüm mor. Kırmızı kırmızı. Mor değil, kırmızı. Göstereceğim arkadaşlar. Onu da size gösteririm. Bir tane daha şöyle şuraya. Bir tane de şuraya yan tarafa. Ay, nereye gittin kuzum? Hı. Bir tane de buraya. Şöyle tatlı minnoş bir aranjman oldu. Saksı oldu. Bakar mısınız? Çok güzel oldu. Şunu tabii alalım şuradan. Bu ikiye. Şurada bir tane yayvan saksım var. Gübreleri. Bu gübre su gördüğü anda arkadaşlar hemen çözünüyor. Oluyor. Bir tane şöyle Vera Higgins dikiyorum. Şöyle bir tane çam dikiyorum. Çam diyorum artık. Şöyle bir tane şuraya sedum. İsmi çok telaffuz zor bir ismi var arkadaşlar. Onun için şöyle bir köklüler zaten. Sularını da vereceğim. Şöyle. Kediler yine etrafımda benim. Ne konuşuyorlarsa birbirlerine ne diyorlarsa artık. Trikolarım mı bitmiş? Ben şurada bir tane buldum. Hadi ama. Bunu da böyle yaptım arkadaşlar. Bu da çok hızlı bir şekilde büyüyecek, yayılacak. Böyle böyle. Ay, düşüyordu elimden. Ha, şundan koymadım bakın. Şu da benim çok tatlıdır. Bu da çok güzel üzüm salkımı gibi olur. Bunlardan da dikelim birer tanecik. Çeşidi olsun içinde. Seni de buraya.
Çok seviyorum bunları. Yani sedumları gerçekten herkes seviyordur herhalde. Bir ben değil. Şöyle buna da dikelim. Bütün çeşitlerden olsun. Şöyle şimdi buna minnoş bir salkım yapalım. Şöyle tespihim var arkadaşlar. Bunu ikiye böleceğim. Şu alt yapraklarını alacağım. Şöyle ikisini buraya dikip yanına da bir yakut olabilir mi? Olabilir. Şöyle şunları alalım. Şöyle. Buna da bir tırtıl yakışır. Şu alt yapraklarından bak ters dikiyordum. Şöyle. Şöyle. Bunu da buraya dikelim. Bir tane de tart şeri. Tart şerimiz. Evet, şeyler bitti. Seni dikeyim. Şöyle birer tarafa. Şöyle bir tane şöyle vodo. Şu iyi gider miydi buraya? Şöyle seni de buraya dikeyim. Çok da güzel kızarmak üzeresin. Şöyle güzel bir dikim yaptığımızı düşünüyorum. Şöyle. Başka ne olabilir? Başka ne olabilir? Azıcık pıtırcık serpiştireyim. Şurada tozları var. Şöyle bir iki tane bile düşse burada çoğalması için yeterli. Şöyle. Evet arkadaşlar, bunu da yaptım. Dediğim gibi küçük sade dikimler. Bu da oldu. Hadi bir de bunu dikelim. Sonra da videomuzu sonlandıralım.
Arkadaşlar, dikimlerimiz böyle. Böyle yaptık. Şimdi bunları ben dolaba yükleyeceğim. Alıcısını inşallah bekleyeceğiz. <laughs> Umarım beğenmişsinizdir. Siz de keyif almışsınızdır. Böyle sedumların bir araya gelmesiyle oluşan görsellerden. Bunları azar azar tabi sulayacağım. Bu köklü zaten, birçoğu köklü. Sedumlar da zaten suyu seviyor. Hemen suyun nemiyle köklenmeye başlıyorlar. Kılcal köklerimiz de var zaten. Şurada bir tane daha kalmış. Şöyle bunu da daha önce dikmiştik. Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.